Geleceğin yıldızları sevgili öğrencilerim, sınava bir gün kala kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fikret Hoca. Şimdi 6. sınıf Din Kültürü 1. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. İlk sorumuz geliyor. Peygamberlerin gönderiliş amacını en kapsamlı şekilde açıklayınız. İnsanlara dünya ve ahiret mutluluğunun yollarını göstermek arkadaşlar. Hemen bunu yazalım. Ahiret ve dünya mutluluğu. Allah'ın emir ve yasaklarını öğretmek için gönderilmişlerdir diyebiliriz burada yine. Bunu da kısaca yazalım. Emir ve yasaklar. Evet, bunları millete, ümmetine öğretmek için ne yaptılar? Gönderildiler. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçiyoruz hemen. Kur'an-ı Kerim hangi yılda, hangi ayda, hangi gecede ve nerede indirilmeye başlanmıştır? Sorumuz arkadaşlar bir bilgi sorusu. Hemen bakalım <clears throat> hangi yılda gönderilmeye başlandı? 610 yılında arkadaşlar. Biliyorsunuz peygamberlik 610 yılında gelmişti. Hangi ayda arkadaşlar gönderilmeye başlandı dersek buna da Ramazan ayı diyelim. Hangi gecede gönderilmeye başlandı? Biliyorsunuz Ramazan'ın 27. gecesi efendim kutladığımız Kadir Gecesi'nde başlamıştır arkadaşlar. Evet. Peki nerede sorusuna ne cevap verebiliriz? Hira arkadaşlar dağında mağarada indirilmeye başladı diye bu sorumuza cevap verebiliriz. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Allah tarafından gönderilen dört büyük kitabı ve gönderilen peygamberi yazınız arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bu şekilde. Evet, dört tane büyük kitabımız var. Bunları hemen yazalım. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar biliyorsunuz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İncil arkadaşlar Hazreti İsa. Zebur Hazreti Davut. Tevrat'ta arkadaşlar Hazreti Musa peygambere gönderilmiştir. Bu soruya da bu şekilde cevap verebiliriz. Evet, diğer sorumuza hemen geçelim arkadaşlar. Yüce Allah'ın sayfalar halinde gönderdiği ilahi kitaplara suhuf denir. Buna göre aşağıda verilen peygamberlere kaç sayfa suhuf geldiğini yazınız. Arkadaşlar bu da kolay bir sorumuz.
Hemen yazalım. Hazreti Adem Aleyhisselam'a 10 sayfa suhuf gönderilmiş arkadaşlar. Hazreti Şit Aleyhisselam'a 50 sayfa suhuf gönderilmiş. Hazreti İdris Aleyhisselam'a 30 sayfa suhuf gönderilmiş arkadaşlar. Hazreti İbrahim'e de 10 sayfa suhuf gönderilmiş, yani sayfa gönderilmiş. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Peygamberlerin özellikleri yani sıfatları nelerdir? Anlamları ile birlikte açıklayınız. Arkadaşlar, peygamberlerin 5 tane sıfatı var. Sıdk, emanet, tebliğ, fetanet, ismet. Şimdi bunları sırasıyla açıklayalım. Arkadaşlar, sıdk doğru olmak demektir. Doğru olmak, kısaca efendim böyle yazalım. Peygamberler sözlerinde ve işlerinde doğru insanlardır. Emanete bakalım. Emanet. Evet. Güvenilir olmak. Buna da güvenilir olmak diyebiliriz. Evet. Peygamberler güvenilirdir arkadaşlar. Hatta Peygamber Efendimiz'e Muhammedül Emin dendiğini biliyorsunuz. Onlar yaşadıkları toplumda sözleriyle ve davranışlarıyla insanların güvenini kazanmışlardır. Üçüncüsü fetanet arkadaşlar. Fetanet de akıllı ve zeki olmak demektir. Zeki olmak. Evet, peygamberler çok akıllı ve zeki kişilerdir arkadaşlar. Dördüncüsü de ismet. Günah işlemekten kaçınmak arkadaşlar. Günah işlemezler diyelim kısaca. Ve peygamberlerin hiçbiri günah işlemez arkadaşlar. Tebliğ sonuncusu. Tebliğ açıklamak demek aslında, bildirmek demek. Yani Allah'tan aldıkları arkadaşlar vahiylerini, Cebrail vasıtasıyla gelen vahiyleri halka, insanlığa açıklarlar. Bu da tebliğ vazifesidir. Arkadaşlar. <clears throat> Peygamberlerin görevleri nelerdir? Maddeler halinde yazınız arkadaşlar. Evet. Hemen buraya da arkadaşlar cevabımızı şu şekilde yazalım. <clears throat> Yine Allahu Teala'nın, Allah'ın emir ve arkadaşlar yasakları. Evet. Yine arkadaşlar tebliğ vazifesini insanlığa efendim bildirmek, yani açıklamak arkadaşlar. Yine bir görevi de Yüce Allah'a insanları en doğru şekilde arkadaşlar tanıtmaktır diyoruz.
Peki. Diğer soruya hemen geçelim arkadaşlar. İnsanlar Allah'ın varlığını ve birliğini akıllarıyla anlayabilirler. Ancak ona nasıl ibadet edeceklerini, hangi davranışların doğru, hangilerinin yanlış olduğunu tam olarak bilemezler. Bu durum Allah'ın peygamberler aracılığıyla gönderdiği vahiylerin hangi temel ihtiyacı karşıladığını gösterir. Açıklayınız diyoruz arkadaşlar bu soruda. Bu durum vahiylerin insanlar için bir yol gösterici olduğunu gösterir arkadaşlar. Yol gösterici. Aynı zamanda hayat rehberi olduğunu da gösterir arkadaşlar. Bunu cevap olarak verebiliriz. Yine bu ihtiyaçlarını karşıladığını gösterir deriz. İnsan akıl, Allah'ın varlığını kavrayabilir ama onun hoşnut olduğu ibadet şekillerini, ahlaki kuralları ve doğru yaşam biçimini detaylarıyla bilemez. Vahiyler bu belirsizliği ortadan kaldırarak arkadaşlar insana dünya ve ahiret mutluluğuna nasıl ulaşacağını gösteren açık ve net mesajlar iletir bizlere. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme 23 yılda parça parça, ayet ayet, sure sure indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in bu şekilde indirilmesinin onun anlaşılması, yaşanması ve toplum tarafından benimsenmesi açısından ne gibi faydalar olmuştur? Sebepleriyle birlikte açıklayınız. Şimdi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim parça parça indirilmiş. Tabii ki bunun birçok hikmeti ve faydası vardır. Hemen birinci faydamızdan başlayalım. Kolay öğrenme ve uygulama. Kolay öğrenme ve uygulama. Şimdi arkadaşlar inen her ayet veya sure Müslümanlar tarafından hemen öğrenilmiş, anlaşılmış ve hayatlarına uygulanmış. Şimdi bir anda inse bir Kur'an-ı Kerim kitap olarak indiğini düşünün tek seferde. İnsanlar bunları ne yapamaz? Kolayca öğrenemez, hayatlarına tatbik edemezler. Ama yavaş yavaş birer birer azar azar indiğinde kolay öğrenirler ve bunu uygularlar arkadaşlar. 2. Olaylara çözüm. Bunu nasıl açıklarız? Şu şekilde yapalım arkadaşlar. Ayetler çoğunlukla belirli bir olay, soru ve ihtiyaç üzerine iniyor. Yani mesela bir problem oluyor veya bir çok önemli bir olay oluyor. Ayet onun üzerine iniyor. Bu durumda hemen orada arkadaşlar hayatın içinde bir durum oluyor. Yani hem insanların hayatlarına rehberlik ediyor hem de mesajın daha etkili olmasını arkadaşlar sağlıyor. Üçüncü faydası ne? Peygambere ve müminlere destek arkadaşlar. Peygamberler biliyorsunuz büyük sıkıntılar yaşamışlar.
Hem de ona inananlar arkadaşlar büyük sıkıntılar yaşıyorlar. İslam'ın zorlu yıllarında inen ayetler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve Müslümanlara manevi destek ve moral olmuş, sabır ve dirençlerini artırmıştır. Son olarak da arkadaşlar bir faydası da şudur: süreklilik ve canlılık. Şimdi 23 yılda geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tek seferde gelse Müslümanlar ne yapacak? Kur'an-ı Kerim'i bir seferde işte öğrenecek ama 23 yılda yayılarak gelmesi toplumda vahiy bilincinin sürekli canlı kalmasını sağlayacak. Evet arkadaşlar, bu soruyu da atladık. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Felak suresinde yarattığı şeylerin şerrinden ifadesi geçmektedir. Bu ifadeyi günlük hayatımızdan örnekler vererek açıklayınız. Şimdi arkadaşlar bu ifade Allah'ın yarattığı her türlü varlığın ve durumun olumsuz etkilerinden korunmak için Allah'a sığınmayı ifade eder. Hemen örneklere bakalım. Ne tür mesela şerlerden bizleri koruyor? Doğal afetler mesela arkadaşlar biliyorsunuz. Doğal afetler neler var? Deprem, sel gibi arkadaşlar, yangınlar gibi bunların şerrinden. Başka? Zehirli hayvanların mesela yılan gibi arkadaşlar veya mikropların şerrinden diyebiliriz. Zehirli hayvanlar ve mikroplar. Sonra insanların kıskançlık, kötülük gibi olumsuz davranışları. Yani buraya da ne diyelim? İnsanların olumsuz davranışları diyelim. Sonra gece karanlığının getirdiği korkular arkadaşlar. Kısaca buraya da korku diyelim. Yani bu sure bize her türlü tehlike karşısında sadece Allah'a güvenmemiz gerektiğini bizlere öğretmiş oluyor. Diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Felak suresinde düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden ifadesi yer almaktadır. Bu ifadeyi günümüz şartlarında nasıl yorumlayabiliriz? Arkadaşlar bu ifadeyi günümüzde şu şekilde yorumlayabiliriz. İnsanları kandırmak için yapılan her türlü sahte vaat ve aldatmaca. Buraya hemen aldatmaca yazalım. Kötü niyetli insanların kurdukları yine tuzaklar arkadaşlar. Bunlar hepimizin karşılaşabileceği şeyler. Tuzaklar. İnsanlar arasındaki ilişkileri bozmaya yönelik dedikodu, iftira arkadaşlar. Dedikodu, iftira veya fitne diyebiliriz arkadaşlar buna. Modern çağdaki dolandırıcılık yöntemleri değil mi? İnternetten, telefondan her türlü dolandırıcılık karşımıza çıkabiliyor.
Bu ayet bize görünür görünmez her türlü kötülüklerden Allah'a sığınmamız gerektiğini öğretmektedir. Evet arkadaşlar ve işte son soruyu da çözdük. Bugün birlikte harika bir çalışma yaptık. Tüm soruları çözdük, eksiklerimizi giderdik ve artık çok daha hazırlıklıyız. Unutmayın, bu ders sadece sınav için değil, hayat boyu bize rehberlik edecek güzel değerler öğretiyor. Umarım bu video sınav öncesi size güven ve motivasyon vermiştir. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yavru kurtlarım, böylece yeni sınav tüyolarından hepiniz haberdar olursunuz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.